on yedinci başvurumun şöyle bir özelliği var. üç kadro birden açılmış. Aynı bölümde, aynı üniversitede. Bu demek ki mülakatta ikinci bile olsam alınacağım. Üçüncü bile olsa alınacağım. Demek çok fazla şansım var. Çalıştım, mülakata gittim. Mülakat toplantı odasında on bir kişi bekliyoruz. Hazır bir şekilde. Sonra kapıdan birisi girdi. Asuman. Üzerinde eşofmanla girdi, eşofmanla. Oturdu. Sonra kapıdan üniversitenin genel sekreteri geçti. Ve Asuman şöyle yaptı. Aa dedi, Babişko. Biz o anda on bir kişi dedik ki bu nasıl adaletsizlik ya? Genel sekreterin kızını alacaksınız. Yeter, böyle şey olmaz. İsyan çıkardık. Ortalığı yere yerden yere verdik. Hocam böyle bir şey olmadı. Size ben gerçekleri anlatacağım. Orada olsanız on bir kişinin gözünde ne gördünüz biliyor musunuz? İşsizliğin çaresizliğini gördünüz. Kimse öyle isyan falan etmedi. Herkesin gözünde şey var. Tamam bir kadronun ama diğer iki kadro var. Belki birisi bize düşer. Hala herkes kafasında mülakat sorularını falan geçiriyordu. Mülakata girdim, çıktım. Sonra sonuçları beklemeye başladım. Sonuçlar açıklandı. Bir baktım, tek bir kişi kazanmış. Babişko Asuman. Diğer hiçbirimiz kadroya layık görülmemişiz. Peki olay niye böyle? Çünkü Babişko Asuman'ımız her bir kadro için en yüksek dört puan çağıracağı için ilk dörde giremiyor. Bu nedenle kadroyu üç tane birden çıkartıyorlar ki on ikinci olarak en azından mülakata girsin ve müthiş başarılara yol açsın. Bu şekilde alındı. Benim onca yıl çalışmam bir Babişko Asuman'ın boş başrol olduğu bir oyunda, tiyatro oyunda arkadaki dekor olmaktan ibaretti. Bunu fark ettim. Ve gerçekten hocam, samimiyetle söylüyorum, ertesi gün kalktım, hüngür hüngür ağlayarak ben ders çalışmaya devam ettim. Niye? Çok çalışırsam olur diye mi? O hikayelere inanmayı bırakmıştım zaten. Başka çarem yoktu, başka çarem.